Huggy Wuggy seni öldürmeye gelmiş ki.
Hogi Poki.
Huggy Wuggy, ben bir kediyim. Ve kedi olarak senin ruhunu ısırmaya... Oha, yukarı çıktım lan.
Ben de bir tavuk.
Huggy Wuggy.
Ben elim, elim, ben bir el.
Huggy Wuggy'nin arkadaşım ile birlikte ruhunu almaya gelmiş ki.
Bu ellerle Hogi Poki'nin ruhunu çalacağım.
Huggy Wuggy. Bize tapı.
Bir tane.
Huggy Wuggy. Hani sen bizi öldürecektin? Aa, intihar ediyorum.
İntihar
Huggy Wuggy sıkıyorsa candan. Hadi bakalım. Huggy Wuggy bizden korktuğu için canlanmıyor.
Ana burada bir şey var kanka gel.
Neydi kanka?
Bir kanka.
Huggy Wuggy, küçük Huggy Wuggy.
Burada bir bir pop var.
Küçük.
Kanka burada biri bir pop var yemiş.
Bakalım hangi poklah demiş. Kapıyı çal.
Ana. Açsana. Poki Poki.
Aç susam aç. Hadi bakalım. Öyle mi okunuyordu?
Oha.
Ne var orada?
Kanka gel gel. Kanka. Kanka. Kanka.
Ben.
Kanka.
Kanka ben bunu iyi iyi. Ben yürek yemiş ki ve bunların ağzına koymaya gidiyor ki.
Neredesin?
Aa! Kedi!
Neredesin?
Kedi öldü. Artık kedi değilim.